Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Bugün Mehdi konusunu bir konuşalım istedik. O gün bir mesaj geldi arkadaşlardan. Ya herkes bir mesaj attı da gerçi bu Mehdi konusunda dedim kim ne biliyorsa bu konuyu bir irdeleyelim. Yani herkes kendine bir Mehdi çıkartmaya çalışıyor ya bazı cemaatler. Herkes kendi cemaatinden bekliyor Mehdi'yi. Ben bir baktım İran Şiilerine göre Mehdi bekleniyor. 10 bin tane askerle bekleniyor. Bir mağaranın içerisine bir at atılmış. Mehdi gelecek ve 10 bin asker de ona yardım edip dünyayı kurtaracak. Yani zalimlerden dünyayı kurtaracak diye bir inanış var. Sünni camiada bakıyoruz. 40 yaşından sonra diyor. Bak 40 yaşından sonra Allah onu bir gecede ıslah edecek. Yani doğru yola iletecek. Şimdi ben bu soruyu sordum da arkadaşlar, dedim ki o zaman 40 yaşına kadar acaba nasıl yaşayacak ki tövbe Allah onu ıslah edecek. Demek ki farklı bir hayatı var. Demek ki bizim beklediğimiz sarıklı, cübbeli bir Mehdi profili çıkmıyor karşımıza. Bir de bu olayın içerisinde mesela bu Mehdi meselesi neyi bakarsak mesela kimi diyor Kur'an-ı Kerim'de belirtiler var. Hani ayetler var. Kimisi ise diyor ki yoktur diyor. Hadistir. Hadislerle alakalıdır, rivayetlerle alakalıdır. Bu konuyu da bayağı araştırdık. İşin içinden insan çıkamıyor. Çünkü bu rivayet kültürü öyle bir kültürdür ki yani somut bir şey yok. Şimdi Şia'ya gidiyorsun, İran'a. İran'daki kitaplara baktığın zaman Mehdi inanışı çok farklı. Sen İsrailli alimlere baktığın zaman, hahamlara, onlar da şey bekliyorlar. Kendi kurtarıcılarını bekliyorlar. Zerdüştlere baktığın zaman onlar da kendi kurtarıcılarını bekliyor. Yani Mesih bekleniyor, Mehdi bekleniyor, Süfyan bekleniyor. Tebetül Arz'dır, Yecüc Mecüc'dür, Deccal'dır. Şimdi bu işler biraz karışık işler. Yani şimdi bir insan Mehdi, bu Mehdi'dir. Kafamıza göre bu Mehdi'dir diyemiyoruz. Çünkü bu Mehdi işaretleri olmalıdır. İşaretler nedir? Bu Suriye'deki savaşla alakalı bazı kaynaklar var. İşte Suriye'de savaş olacak da bir Mehdi'nin atı öne geçecek, bir Deccal'ın atı öne geçecek. Yani demek ki bir savaş olacak. Bir Mehdi önde olacak, bir Deccal. Suriye'de olacağını söylüyor. Ve bir sene İstanbul'da yaşayacağını söylüyor Mehdi'nin. Bazı arkadaşlar diyor ki Mehdi şu anda İstanbul'da yaşıyor. Adı Abdullah'tır. Bak ben bayağı arkadaşların bize mesaj atıyorlar. Yaşadığına dair, olduğuna dair, 80 yaşına kadar yaşayacağına dair, 40 yaşından sonra Mehdi olduğunu anlayacak.
Ama ben burada bir şey anlamadım. Bu 40, 70 bin, 70 bin, bazı hadislerde var, yani bu rivayetlerde var. 70 bin sarıklı, cübbeli neden Mehdi'ye karşı gelecek mesela? Niye Deccal tarafında duracak? Deccal tarafında. Deccal'ın taraftarı olacak ki bu sarıklılar, cübbeliler. Kimi diyor ki bunlar aslında Yahudidirler. Müslüman görünümlü Yahudilerdirler. Hani münafık diyebiliriz. Şimdi bunu nasıl diyecek? Hangi cemaattir o zaman bu? Bu hangi cemaattir ki böyle bir şey yapıyor? Şimdi bu soru sorulursa tahminime göre bu soru hangi cemaate sorarsan sor hiç kimse kendi üzerine almayacak. Herkes kendisinin iyi olduğunu düşünecek. Şimdi burada mesela bu olaylar, Mehdi olayı suistimal ediliyor arkadaşlar. Suistimal var işin içinde. Herkes kendi sevdiğine Mehdi diyor. Sevmediğine Deccal diyor. Herkes kendi sevdiğine mümin diyor. Sevmediğine kafir diyor. Bu kadar basit bir dünya yani. Bu kadar saçma sapan düşünceler var. Kimsenin kimseye karşı sevgisi, saygısı yok. Herkes bir milyon kafa bir milyon yani. Sadece içerek bir milyon olmuyor yani. İnsanın kafası sadece içerek olmuyor bir milyon. İnsan bazen çok okuduğu kitaplarla da bir milyon oluyor kafa. Yani mesela okuduğun kitap madem doğrudur, rivayetlerin madem doğrudur, o zaman İran kaynaklarına baktığım zaman Mehdi olayı çok farklı anlatılıyor. Aynı İslamiyet. Şey gibi bu Muta nikahı vardır ya, Muta nikahı. Nasıl ki İran bunu ayete dayandırarak Nisa suresine dayandırıyor ya. Bizim Sünni camiada böyle bir şey kabul etmiyorlar. Bu mehir diye. Mehirdir diyor alimlerimiz ama diğer alimler ise muta nikahı olabilir diyorlar. Hakikaten bu Mehdi konusu tabii ki Allah'ın takdiriyle Mehdi gelebilir dünyaya. Demek istediğim şey suistimal. Yani suistimal nedir? Herkes kendine göre bir Mehdi bekleyişi yani. Bence kimsenin hiç ummadığı bir insan olabilir Mehdi yani. Kimsenin hiç ummadığı, beklemediği, aynı şekilde bir de bu mezhepleri ortadan kaldıracak bir Mehdi olacakmış yani bu mezhepler. Mesela bugün biz diyoruz ya Şafii, Sünni, işte Hanefi, Maliki, işte bu şekilde bunları da kaldıracağı belirtiliyor rivayetlerde. Ve Deccal ile Mehdi savaşı olacak herhalde. Deccal Mehdi'yi öldürmek isteyecek arkadaşlar. Tabii ki öldüremeyecek. Öldüremeyecek ama onun kolundan tutup onu cezaevine atacağı söyleniyor. Cezaevine atıp, zindana atıp uzun bir süre orada bekleteceğini söylüyor. Ve daha sonra Mehdi cezaevinden çıkacak ve Deccal'i öldürecek. Yani bu sistem olabilir, insan olabilir, bilmiyoruz. Yani bu karışık bir şeydir. İnsan, biz bugün sistemden bahsediyoruz ya, sistem olabilir yani ya da insan olabilir, bilmiyoruz. Ne oldu?
Evet arkadaşlar, şimdi bu konu Mehdi konusu hakkında daha farklı bilgileri olanlar bize yazabilirse çok seviniriz. Allah razı olsun. Çünkü ben de araştırıyorum, daha ayrıntılıdır. Ayrıntılıdır. Sen hocam, sen ne diyorsun? Söyle. Sen ne diyorsun sen hocam? Bak. Sen hocam da hastadır arkadaşlar. Şifa dileyelim Allah'tan. Sizin de dualarınızı bekliyoruz. Allah razı olsun sizden. Teşekkürler. Ne oldu? Ne oldu sen hocam?